Ve on bir
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, kentte görev yapan basın mensuplarıyla bir araya gelerek deprem sonrası süreçte oda olarak yapılan çalışma, faaliyet ve projeleri anlattı.
ve depremden etkilenen on bir ilin geçen yılki ihracatı yaklaşık yirmi milyar doların üzerinde. iki bin yirmi iki yılında Kahramanmaraş bir buçuk milyar dolarlık ihracat rakamına çok güzel ulaşmıştı. Ama bizim iki bin yirmi üç yılı, yılıyla da ilgili çok güzel hedeflerimiz vardı. Yaklaşık ihracatımızı iki ve iki buçuk milyar dolar seviyesine çıkartıp hedef pazarlarımızı büyütmeyi planlamıştık.
Başkan Buluntu, çalışmaları kapsamında Yeni Sanayi Sitesi projesi kapsamında yaklaşık iki bin dönüm arazi üzerine kurulması planlanan tesiste bin iki yüz on işletmenin yer alması ve on bin kişilik istihdam alanı oluşturulması hedeflendiğini söyledi.
Şimdi yeni sanayi sitesi kuruluyor dedik. Özellikle küçük sanayi sitesi ile alakalı bin iki yüz on iş yerinin planlamasını gerçekleştirdik. Tomsuklu dediğimiz bölgede yaklaşık iki bin dönüm saha içerisinde yüz metrekare ile dokuz yüz metrekare arası ve hemen hemen beş altı sektörün ihtiyaçlarına göre planlanmış modern, günümüz şartlarına uygun çok güzel bir inşallah küçük sanayi sitesi kurulacak. Şu an alan projeleri tamamlandı ve ihale aşamasında. İnşallah ihalesi gerçekleştirildiği takdirde etap etap birinci yıldan itibaren bu iş yerleri iş insanlarımızın ihtiyacına sunulacak.
Başkan Buluntu, konuşmasının devamında Küçük Sanayi Sitesi'nde yerinde çözüm modelinin uygulanacağını söyledi.
Küçük sanayi sitesindeki yaşanan en büyük problemlerden bir tanesi yerinde çözüm olacak mı olmayacak mı? Ve biliyorsunuz ki biz bunu o dönemki Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla da çok ciddi görüşmeler yaparaktan bu sanayi sitelerinin tekrar yerinde dönüşümünün olması gerektiğini anlattık. Ve yapılan jeolojik etüt sonucunda ve mikro bölgeleme sonucunda buraların tekrar yerinde dönüşüme uygun alan olduğu çıktı. Ve önceliği küçük sanayi sitesi ve organize sanayi bölgelerine tanımlattık. Ve tekrar yerinde çözüm noktasında şu an o kararlar alındı. Küçük sanayi sitemizde iş yeri yıkılan insanlarımızın tekrar şu an ruhsat alıp kendi iş yerlerini yapma, bununla ilgili KOSGEB kredisi ve onun akabinde yine Sanayi Bakanlığı'nın planlamış olduğu ve özellikle alüminyumcular ve bakırcıların olduğu o yıkımı çok ağır yaşandığı, bomba atılmış gibi görünen o bölgede Sanayi Bakanlığı'nın da kendi uhdesinde yapacağı küçük iş yerleriyle alakalı aynı zamanda planlamaları yaptırdık. Bunlar da şu an ihale aşamasında.
Küçük sanayi sitemiz, iş yerleri yıkılanlar hem kendi yerinde çözümü yapabilecekler, onun haricinde o tamamıyla yıkılan bölgelerdeki yıkılan iş yerleri Sanayi Bakanlığı kendi kredisiyle, kendi imkanıyla bu dönüşümü sağlayacak ve neticede üç yıl ödemesiz on yıl vadeli bir şekilde buradaki iş yeri yıkılan insanlara tekrar tahsisini yapacak.